on beşten fazla mağdur Hristiyan gazeteci, Pakistan Kilisesi'nin kıdemli episkoposu Azad Marshall ile bir araya geldi. Uluslararası Gazeteciler Federasyonu'na göre Pakistan, gazeteciler için dünyanın en tehlikeli beşinci ülkesi.
on beşten fazla Hristiyan gazeteci Pakistan Kilisesi'nin kıdemli episkoposu Azad Marshall'la bir araya geldi. Pakistan Hristiyan Gazeteciler Derneği'nin üyeleri olan gazeteciler, toplantıyı Pakistan Kilisesi'nden daha fazla destek bulabilmek için fırsat olarak kullandı. Toplantıya katılan gazeteciler kilise desteği eksikliğinin değişmesi gerektiğini ileri sürdüler. Pakistan Kilisesi'ni temsil eden Episkopos Marshall bazı şantaj vakalarının kilise ve gazeteci topluluğu arasında güvensizliğe neden olduğunu, ancak her iki tarafın da ayrımcılığa karşı mücadele ettiğini söyledi. Ulusal bir Hristiyan gazetesinin olmaması ve reklam gelirinin bulunmaması da dahil olmak üzere ülkedeki Hristiyan gazeteciliği ile ilgili çeşitli endişeleri dile getirdi. Pakistan'daki kilise ile Hristiyan gazeteciler arasında güvensizlik hakim, ancak toplantı her iki tarafın işbirliği için önemli bir adım. Böyle bir birliktelik ayrımcılık ve zulüm ortamıyla karşı karşıya olan Pakistan'daki Hristiyan medyası için kritik bir öneme sahip. Hristiyan gazeteciler ayrımcılıkla mücadele ederken, Uluslararası Gazeteciler Federasyonu'na göre Pakistan, gazeteciler için dünyanın en tehlikeli beşinci ülkesi.